Ben hem saha içine hem saha dışına odaklanıyorum.
In that sense, I don't regret at all
Başarı konusunda bir anlamda başarılı olduğumu düşünüyorum. O da bütün dünyanın Türkiye Ligi'nin nasıl olduğunu görmesini sağlamak konusunda.
outside. I realize that I am powerless. I realize that the scene is much more strong than I could expect.
Bu konuda kendimi tam başarılı görüyorum. Kariyerime baktığınız zaman çok fazla insan beni takip ediyor.
But at that level was
Dolayısıyla önemli ülkelerde medya anlamında bunu kontrol edebiliyorum ve bunu büyük bir başarı olarak görüyorum.
then on the pitch,
Artık herkes Türkiye Ligi'nin nasıl bir lig olduğunu biliyor ve bu anlamda da aslında saha dışı şeylere odaklandığım için herhangi bir pişmanlığım yok.
we didn't lose the title, because to lose something, you must have it. We didn't lose anything. To lose this watch, I can lose because it's mine.
Ama bir yandan da şunu fark ettim ki ben gerçekten güçlü değilmişim.
You cannot lose this watch because watch is in my wrist.
Çünkü buradaki şey hayal ettiğimden, tahmin ettiğimden çok daha güçlü.
It's not So you didn't lose anything.
Bu anlamda kendimi başarılı buluyorum ama saha içerisine baktığımızda da biz aslında bir şey kaybetmedik.
So at that level, you can say we were not successful, but at the same time, I can say that
Çünkü bir şey kaybetmeniz için önce o şeye sahip olmanız gerekir.
it's a competition when
Dolayısıyla biz herhangi bir şey kaybetmedik.
you finish second, you know that
Mesela bu kolumdaki saat, bunu kaybedebilmem için benim olması gerekiyor. Siz bu saati kaybedemezsiniz çünkü bu saat benim bileğimde.
you are the champion. You are the champion of the second league, because there is one league and then there is.
Dolayısıyla biz herhangi bir şey kaybetmedik ama şunu söyleyebilirim ki bu ligdeki ikinci turnuvayı kazandık. Çünkü aslında iki ayrı lig var gibi düşünebiliriz.
I'm not happy. I could do better.
Tabii ki içinde bulunduğumuz durumdan dolayı mutlu değilim.
We could do
Daha iyisini yapabilirdim.
better.
Birlikte daha iyisini yapabilirdik.
So I'm not obviously.
Dolayısıyla tabii ki içinde bulunduğumuz durumdan dolayı mutlu değilim.